Siz?
Aradım, telefon kapalı diyor. Ofise de gitmemişsin. Seher'den yalvararak aldım adresi, merak ettim. Ne bu halin kızım?
Biz Oktay'la ayrıldık.
Neden?
Ben terk ettim Oktay'ı.
O ayağına baktırman lazım Ertan.
Savcım şimdi gerek yok, kayıt kuyut bir sürü iş olmasın. Benim bir tanıdık var. Ona birkaç dikiş attırım geçer.
O gece oldu değil mi bu? Güçlü Tekiner yaptı.
Evet.
Bu kağıtçının ayağında da aynı yaradan var değil mi Ertan? Ertan! Var değil mi?
Nedir?
Bu içerideki zavallıyla alakası falan yok abi. Beni vuran herif tazı gibi koşuyordu. Nereye sıkacağını falan da biliyordu. Profesyoneldi.
Sen ne diyorsun komiser?
Baktım mobeselere. Adam görüntülerde soldan sağa girip çıkıyor. Sonra ben gelince sağdan tekrar giriyor. Yapacağını yapıp gidiyor. Üstü başı kıyafeti falan da aynı.
Ya değil diyorum değil. Gariban la bu adam. Kime ne yapacak?
Sen bizim neyin peşinde olduğumuzu kimseye söylememiştin değil mi?
Yok artık.
Peki o gece seni takip eden ya da dikkatini çeken herhangi bir şey oldu mu?
Buldum. Bu herifin bacağında yara var mıydı?
Ne yarası?
Biz boğuşurken yaraladım ben bu adamı. Bacağına demir sapladım.
Bende böyle bir bilgi yok.
Artık var.
Kağıtçıyı sevk ettiniz mi?
Yok, daha burada.
Aç.
Ben götüreyim.
Çekil.
Başınız nasıl oldu komiserim?
İyi. Kalk. Kalk, yaklaş.
Sinirliydim. Bilerek, isteyerek yapmadım komiserim. Affedin.
Korkma, bir şey yapmayacağım. Aç bacağını. Aç dedim. Ne zaman oldu bu?
O gece.
Hangi gece?
Şey olduğu gece.
Komiserim tamamsa.
Tamam olsa söylerim. Aç sargıyı. Aç! Dön, göster bana.
Sen çık.
Biz böyle konuşmadık komiserim.
Böyle oldu.
Canım çok yanıyor komiserim. Dayanamıyorum.
Paranı alınca geçer. Yok bir şey yok.
Neymiş? Var mıymış? Nasıl olur ya?
Bilmiyorum.
Abi yemin ederim bu herif değildi bak. Listeler için yaptılar bunu.
Yapılacak bir şey yok gibi duruyor. Hadi.
Sen düşmüştün kol düğmesinin peşine. Listelerden bir şey çıkmadı mı?
Ben dışarıda bekliyorum.
Tamam abi. Yollarımız burada ayrılıyor sanırım.
Kesiştiği her an belaya çıkıyor zaten.
Böyle üst üste söyleyince şarkı sözü gibi olmadı mı? Protest hip hop gibi böyle isyanlı bir şey.
Başım ağrıyor. Gider misin güçlü?
Ha, peki. Çünkü benim kurşun yaram da gül açıyor değil mi? Hayret bir şey arkadaş. Herkesin atarı bize. Biri kalbinden kovar, biri işinden kovar. Zahmet etmeseydin.
Görevimiz.
Peki sevecen bir emniyet teşkilatımız varmış. Yalnız böyle tutuklamışsın gibi oluyor. Yani yapmadığın şey değil de bak hastaya nasıl destek olunur ben sana göstereyim. Ha. Şöyle. Oh. Oh.